Hastam sırt ağrım var diyor. beş yıldan beri. Ultrasona bakıldı, mideme endoskopi yapıldı, defalarca hiçbir şey teşhis çıkmadı. Bir daha yapalım ultrason. Yapıyoruz, safra kesesinde taş çıkıyor. Safra kesesindeki taş aslında safra kesesi hastalığının sonucu, belirtisi. Safra kesesi beş yıldan beri çalışmıyordu. beş yılın sonunda taş oluştu. Yani biz beş yıl önce giden doktor arkadaşlar safra kesesinde taşı görmedikleri için teşhis koyamadılar. Zamanı gelmediği için teşhis koyamadılar. Biz bize geldiği zaman safra kesesinde taş oluşmuş, vakit yeterince geçmiş, safra kesesi artık çalışmaz olmuş ve taş ortaya çıkmış. İşte bu hastalarda biz safra kesesi taşını almayız. Safra kesesinin tümünü alırız. Çünkü safra kesesi hasta olduğu için taş yapar. Hastalar da zanneder ki taşımı aldırdım. Hayır, safra kesesinin tümü alınır safra kesesi hastalığında. Belirtileri neler? Bulantı, ekşime, hazımsızlık, şişkinlik, tüm mide şikayetlerini taklit eder. Kalp krizi gibi göğüs ağrıları yapar ve sağ omuza, sırta, bele vuran ağrılar yapar safra kesesi taşları. Sağlıklı iyi günler diliyorum. İstanbul Hospital'dan Doktor Kenan Yüce.